Merhaba arkadaşlar, bugünkü aracımız 2016 Ford Galaxy. Bu araçta gizli özellik aktivasyonu, geri görüş kamerası, kadran tema, video oynatma gibi özellikleri açtık. Şu an Amerikan Parkı görüyorsunuz. Gayet güzel oldu araçta. Ekran yansıtma olayı var Android ekranda. Şu an görüyorsunuz ekran Android telefonlarda kablo ile yansıtma olayı oluyor. Ayrıca dijital hız ortada şu şekilde dijital hız ve araç resmi olan tema uygulamamızı yaptık. Görüş kameramıza şimdi bakabiliriz. Çizgileri manevraya duyarlı dönen HD kameradır. Araçta navigasyon eskiydi. Navigasyonu da güncel F11 kart taktık. Evet, F4 navigasyon vardı. Şu an F11 navigasyon oldu. Ayrıca aracımızda uzaktan çalıştırma anahtarı kodladık. Bu şekilde. Araç çalıştıktan sonra klimayı açıyor. Sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama sıcakken aracı soğutuyor. Hava soğukken de aracı ısıtıyor. Ayrıca yanımızda Mondeo var bir tane daha. Bu araçta da gene uzaktan çalıştırma, kadranı tema, navigasyon güncelleme yaptık. Şu an anahtarımızdan çalıştırıyor. Anahtarı şimdi stop edelim. Bir daha çalıştıralım. Evet, araç sahiplerine hayırlı olsun. Yaptırmak isteyen arkadaşları bekleriz.